Abdülkadir Geylani Hazretleri. Allah'ın rızık taksimine rıza. Aza kanaat et ve vakti gelinceye kadar elindekine sarıl. Vakti geldiğinde daha yükseğe çıkarsın ve daha değerli olanı elde edersin. Onunla afiyet içinde yaşarsın ve bu halin kalıcı olur. Dünya ve ahirette hiçbir güçlük ve sıkıntı çekmezsin. Sonra gözünü daha da aydın kılan ve seni mutlu eden bir hale çıkarsın. Bilesin ki aramayı terk etmekle kısmetin elinden kaçmaz. Kısmetinde olmayan şeyi ise çalışıp didinmekle elde edemezsin. Şu halde sabırlı ol, halini koru ve ona razı ol. Sana emir gelinceye kadar kendiliğinde alma, verme, kımıldama ve durma. Aksi halde kendi kendini sıkıntıya sokarsın. Senden daha kötü olan insanlarla karşılaşırsın ve başın belaya girer. Çünkü sen böyle yaparak zulmetmiş olursun. Zulmedenden ise gafil olunmaz. Allah Celle Celaluhu biz zalimleri böyle birbirine düşürürüz buyurmuştur. Sen öyle bir hükümdarın ülkesinde yaşıyorsun ki o güçlü ve kudretlidir. Büyük bir orduya sahiptir. Her dilediği gerçekleşir, hükmü etkin ve ezicidir. Hükümranlığı kalıcıdır. Saltanatı süreklidir. En ayrıntılı şeyleri bilir, sonsuz hikmet sahibidir ve hükmünde adildir. Ne yerde ne de gökteki en ufak şeyler ondan saklanamaz. Hiçbir zalimin zulmü onun gözünden kaçmaz. Sense zalimlerin en büyüğü ve en suçlususun. Çünkü sen kendi arzu ve isteklerin doğrultusunda kendin ve insanlar üzerinde tasarrufta bulunarak ona şirk koşuyorsun. Allahü Teala Allah'a şirk koşma, kuşkusuz şirk çok büyük bir zulümdür buyurmaktadır. Bir diğer ayette Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında ise dilediklerinin günahını bağışlar buyurur. Şirkten sakın ve ona asla yaklaşma.
Bütün hareket ve duruşlarında, gece ve gündüzünde, yalnız kaldığında ve insanlar arasında ondan uzak dur. Genel olarak organlarınla ve kalbinle günah işlemekten sakın. Günahın gizlisini ve açığını terk et. Allah'tan kaçıp kurtulmaya kalkışma, seni yakalar. Kazasında onunla çekişme, seni parçalar. Hükmünde onu suçlama, seni kendi haline bırakır ve yardımını keser. Ondan gaflet etme, seni uyandırır ve sana musibet verir. Onun konağında bir olay çıkarma, seni helak eder. Dini konusunda kafana göre bir şey söyleme, seni uçuruma yuvarlar, kalbini karartır, iman ve mağfiretini elinden alır. Şeytanını, nefsini, hevanı, şehvetlerini, aileni, komşularını, arkadaş ve dostlarını ve bütün insanları, hatta evinde yaşayan yılanları, akrepleri, cinleri ve diğer haşeratı üzerine salar ve böylece dünyadaki hayatını sana zehir eder. Ahiretteki azabının da süresini uzatır. Allah'ın kapısından ayrılma. Allah'a karşı günah işlemekten sakın ve kapısından hiç ayrılma. Özür dileyerek, yalvararak, ihtiyacını arz ederek, boynun bükerek ve saygı ile ona kullukta elinden geleni yap. İnsanlara bakma, onlardan bir şey bekleme ve nefsinin arzularına uyma. Dünya ve ahirette mal sahibi olmak isteme. Yüksek dereceler ve şerefli makamlar elde etme sevdası gütme. İyi bil ki sen onun kulusun. Kul ve sahip olduğu her şey ise Mevla'ya aittir. Ona karşı hiçbir hak iddia edemez. Edepli ol ve Mevla'yı suçlama. Çünkü onun katında her şey bir ölçü iledir. Onun geciktirdiğini öne alacak, öne aldığını geciktirecek hiçbir güç yoktur. Senin için takdir edilen şey, istesen de kaçsan da vakti geldiğinde gelip seni bulacaktır. Sana ait olacak şeyleri bir an önce elde etmek için kendini yorma. Başkasına ait olan şeyleri elde etmek için de boş yere çalışıp çabalama. Sana ait olan şey seni bulacaktır. Sen kısmetine götürülürsün.
Kavuşma pek yakında gerçekleşecektir. Sana ait olmayan şeyi elde etmene ise engel olunur. Kısmetinde olmayan şey senden kaçar. Siz nasıl karşılaşabilirsiniz ki? Şu halde sen içinde olduğun halde Allah'a kullukla meşgul ol ve edebi elden bırakma, başını kaldırma, boynunu ondan başkasına çevirme. Allahü Teala sakın ha gözlerini insanları sınamak için dünya hayatının süsü olarak çift çift verdiğimiz şeylere çevirme. Rabbinin rızkı daha iyi ve daha kalıcıdır buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu sana nasip ettiği kulluktan, senin için takdir ettiği kısmet ve lütuftan başkasına yönelmeni yasaklamıştır. Bunun dışındaki şeylerin bir imtihan olduğunu ve onlarla insanları imtihana tabi tuttuğunu, kısmetine razı olmanın senin için daha hayırlı, daha kalıcı, bereketli olduğunu ve sana yaraşanın bu olduğunu haber vermiştir. Şu halde bunu kendine adet edin. Düstur ve amacın bu olsun. Bunu arzula ve temenni et. Böyle yaparsan bütün istediklerini elde edersin. Her makama yükselir, bütün nimetleri, hayır ve mutlulukları elde edersin. Allahü Teala hiçbir can dünyada yaptıklarının bir karşılığı olarak kendisi için saklanmış olan göz aydınlığını bilemez buyurmuştur. Beş ibadetten ve günahları terk etmekten başka sana anlattığımız şu halden daha kapsamlı, daha büyük, daha şerefli ve Allah katından daha sevimli hiçbir amel yoktur. Allah bize de size de sevdiği ve razı olduğu amelleri yapmayı nasip etsin. Amin.